Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'ten kaldığımız geceden devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, şimdi öbür videoda geceler çok hızlı geçiyordu. Ben baktım hilelerde hiçbiri açık değildi, yani ben anlayamadım. Sanırım bug'dan kaynaklı. Ya da başka bir şey. Kes lan sesini. Ee, tamam, Bonnie orada. Tamam, Bonnie orada. Ee, Foxy dam dam dedi dam dam diyor. Evet ve hareket etti. Orada mı yoksa başka bir yerde mi? Oo, orada. Chica, Chica da duruyor duruyor bir şey yok. Nerede lan? Lan ne oluyor? Hay ben ne yaptım gene ya? Lan gidiyor. Kanka neden gidiyorsun?
Abi ölmeyelim yeter ya. Ve arkadaşlar şimdi okullar bittiği için daha sık video atacağım. Ve e, lütfen yorumlara yazın. Yani öbür videoda kimse bir şey yazmamış yani. Ben anlayamadım. Hani lütfen yazın. Hani bir şeyler yapın. Oo, Chica gitti. Chica gitti. Oha. Orada. Chica, Chica orada. Abi hayır. Yaparız ya. Sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Bonnie hala orada. Tamam. Chica mutfakta. Tamam. Lan ne oluyor oğlum? Ödüm koptu lan. Ve saat beş. Yeah. Ne güzel. Abi Bonnie salmıyor. Bonnie salmıyor abi. İlla böyle yapacağız. Oo, Chica kızlar tuvaletinde ham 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 bekliyor. Tamam, Bonnie orada. Evet, şu an ikisi burada. Foxy bir şey yapmıyor. Bonnie gitti gene.
Tamam, Ersin'e de selam söyle.
Evet, e, Bonnie gitti.
Yok kardeşim ya işte şu işler bitsin de bir rahat edelim yani. Sonuçta burada e,
Abi ben bitir. Ve gece bitti. Oha, gece bitti. Tamam, güzel. Ve night üç. En ya bu yani en zorlandığım gecelerden biri. Aslında değil. Önce bir Chica geliyor. Ben, ben böyle duracağım. Arkadaşlar bu zaten bu night'ta kaybedersek ya da kazanırsak artık video bitsin burada. Evet, Chica'nın sesiydi o. Evet, ben biliyorum çünkü bu saatlerde hep Chica hareket ediyor yani bu gecelerde, yanlış söyledim. Oo, Chica hemen gelmiş. Aslında yok da yani. Tamam.
Nerede lan? Abi ben ölmedim değil mi? Ha, orada. Ha, yaklaşıyor. Abi gene nerede ya? Abi Chica hep kaçıyor, ben anlayamadım. Oo, Freddy abi. <laughs> Oh shit, here we go again man. Oh shit. Abi hayır hayır hayır. Abi hayır ya. Abi işte işte bunu hiç sevemedim. Abi Freddy geldiği için ananı sikeyim abi. Ah! Foxy hayır Foxy. elli yedi enerji ve saat dört. Abi. Bekle ben hemen bakayım. Tam. O tam Freddy orada. Tamam. Abi ben böyle dursam olmaz bir şey. Oo. Oo, Chica gelmiş. Oo, Foxy.
Lan geçtik. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonu olsun ve beğendiyseniz beğenin, abone olduysanız olun. Ee, sonraki videoda görüşürüz, bay bay. Lan bir dakika. Arkadaşlar bir şey oldu. Bir dakika. Ha. Hepinize görüşürüz, bay bay.